Akıllı telefonlar olmadan önce fotoğraf çekinmek oldukça zahmetli bir işti. Ancak günümüzde öyle değil. Kaliteli fotoğraflar çekebilmek için aşırı iyi kameralı telefonlara da ihtiyacınız yok. Sizin için bir araya getirdiğim bu yöntemleri kullanarak ortalama bir telefonla da kaliteli işler çıkarabilirsiniz. bir. Çekiminizi dengelemek için ızgara çizgilerini kullanın. Bu özellik sayesinde fotoğraf çekerken nesneleri daha dengeli bir şekilde yakalayabilirsiniz. Her bir karenin içine sığdırdığınız bir parça fotoğrafın daha doğal görünmesini sağlayacaktır. iki. Kameranızı odaklayın. Telefon kameraları genellikle ön plandaki nesneye odaklanır ve bu yüzden esas odaklamak istediğiniz yeri kaçırırsınız. Bunun için odaklanmasını istediğiniz yeri seçin ve oraya dokunun. Göstermek istediğiniz alanı daha net göstermiş olacaksınız. üç. Bir konuya odaklanın. Bazı profesyonel fotoğrafçılara göre fotoğrafınızın bir konusu olmalı. Örneğin çiçek fotoğrafı, gün batımı veya yiyecek fotoğrafı. Bununla birlikte bu konunun tüm çerçeveyi doldurmaması gerekiyor ve fotoğrafın üçte ikisinin negatif alan, yani konunun dışında kalan alan olması gerekiyor. dört. Farklı bakış açıları arayın. Benzersiz ve beklenmedik bir açıdan fotoğraf çekmek, o fotoğrafın daha da dikkat çekmesine yardımcı olur. Yani herkesin çekebileceği bir açı yerine kendi perspektifinizi yakalayın. Sonuç gözle görülür bir şekilde değişecektir. beş. Yansımalar dikkat çekicidir. Bir göle yansımış gökyüzü fotoğrafını hayal edin. Veya şehir içinde bir su birikintisindeki yansımaları. Bu tarz fotoğrafları görmek istiyoruz. Çünkü gözlerimiz ister istemez onlara kayıyor ve yansımalar daima ilgimizi çekiyor. Bunun için bir su birikintisinin yanı sıra aynaları, güneş gözlüklerini ve metalik yüzeyleri de kullanabilirsiniz. altı. Simetrik olun. Simetri kısaca ahenkli ve güzel bir oran, denge duygusu olarak tanımlanabilir. Ve simetri içeren fotoğraflar göze inanılmaz derecede hoş gelebilir. yedi. Tekrarlayan desenler göze hoş gelir. Çizgiler, geometrik şekiller, formlar veya renkler gibi güçlü grafik öğeleri tekrarlandığında hoş bir görüntü ortaya çıkar. Fayans taşları veya aynı hizada tekrarlanmış bir apartman balkonları göze hoş gelebilir.
sekiz. Küçük ayrıntıları yakalayın. Küçük, karmaşık ve hassas olan ayrıca gözümüzün önünde durup da göremediğimiz ayrıntıları yakalayabilirsiniz. Örneğin bir örümcek ağı, boyası soyulmuş bir eşya veya küçük desenli taşlar fotoğraflarda güzel görünebilir. dokuz. Doğal ışık kullanın. Kameranızın flaşıyla çektiğiniz kaliteli bir fotoğraf bulmak gerçekten zor. Bunun için doğal ışık kaynağımız, güneşi veya ayı kullanabiliriz. Bu mümkün olmadığında da yine yansımalardan faydalanabiliriz. on. Telefonunuzun merceğini temizleyin. Evden çıkarken telefonunuz genellikle cebinizde veya çantanızdadır. Bu sırada kameranızın merceği her türlü tozu veya lekeyi toplayabiliyor. Fotoğraf çekmeden bu lensi silmeniz daha net görüntü almanızı sağlayabilir. on bir. Harici bir lens takın. Akıllı telefonunuzun tepesine takabileceğiniz çeşitli harici lensler mevcut. Balık gözünden geniş açılı lenslere kadar birçoğunu kullanabilir ve bu da yine size özel fotoğraflar çekebilmenize yardımcı olacaktır. Bu şekilde yeni perspektifler elde edebilirsiniz. on iki. Düzenlemekten korkmayın. Oldukça güzel göründüğünü düşündüğünüz bir şeyin fotoğrafını çektiniz. Ama görsel istediğiniz gibi çıkmamış. Bu noktada yardımınıza koşacak birçok mobil uygulama var. Bunlardan birkaçını şu şekilde sıralayabiliriz. Afterlight, V S C O Cam, Photoshop Express, Snapseed, Foodie. Daha onlarca kaliteli program vardır ancak benim bulabildiklerim bunlar. Siz de kullandığınız uygulamaları yorumlar kısmında benimle ve herkesle paylaşabilirsiniz. Bu şekilde daha profesyonel ve kaliteli fotoğraflar ortaya çıkarabiliriz. Bir videonun daha sonuna geldik. Haftaya yeni bir videoyla ve farklı bir konuyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.